H T Spor Panorama'dan herkese merhabalar. Süper Lig'de yirmi beşinci haftanın görünümüyle karşınızdayız. yirmi beşinci haftada lider Galatasaray'la başlayalım. Sarı Kırmızılar Kasımpaşa'yı evinde yeni transferi Zaniolo'nun golüyle bir sıfır mağlup etti ve üst üste on dördüncü galibiyetini aldı Galatasaray. Tabii bu tarihi bir başarı anlamına geliyor. Zira Beşiktaş'ın bin dokuz yüz altmış yılında üst üste on üç maçlık kazanma rekoru vardı. Galatasaray Okan Buruk yönetiminde bu rekoru kırmış oldu ve on dört maça taşıdı. Toplamda ise Galatasaray'ın bu altmış üç yıllık rekorun yanı sıra toplamda da Türkiye kupalarında düşününce on yedi resmi maçtır kazandığını belirtelim. Sarı Kırmızı yoluna dolu dizgin şekilde devam ediyor şampiyonluk yarışında. Fenerbahçe takipçisi bu haftayı bay geçti. Sarı lacivertler. Onların da hafta içi Sevilla ile önemli bir randevusu var. Avrupa bileti için üçüncü sıra için önemli bir mücadele var aslında. Bu noktada da bu hafta çok kritik iki maç vardı. Beşiktaş Başakşehir'e konuk oldu. Trabzonspor ise Adana Demirspor'u konuk etti. Beşiktaş Başakşehir'i Aboubakar'ın yıldızlaştığı gecede iki sıfır mağlup etti deplasmanda. Siyah beyazlar e, yenilenen kadrosuyla Şenol Güneş yönetiminde üst üste ikinci galibiyetini aldı. Geçtiğimiz haftada Ankara Gücü'nü mağlup etmişlerdi. Trabzonspor ise çalkantılı bir süreç geçiriyor. Abdullah Avcı ile yollar ayrıldı. Ahmet Ağaoğlu onun öncesinde görevi bırakmıştı ve kongreye gidecekti Bordo Mavililer. Böyle bir atmosferde Trabzonspor Adana Demirspor'u konuk etti. Avcı'nın yardımcısı Orhan Ak yönetimde çıktı. Bordo Mavililer ve dört birlik skorla kazandılar. Onlar adına da Avrupa iddiası açısından önemli bir skor oldu bu buhranlı dönemde. Diğer sonuçlara gelecek olursak haftayı Giresun'da açmıştık. Giresun'da Karagümrük mücadelesi en keyifli maçlardan birisi oldu. iki ikilik skor vardı. Ev sahibi iki sıfır öne geçti Yeşil Beyazlılar. Ancak Karagümrük pes etmedi ve iki ikiyi buldu. Bu sonuçla İstanbul ekibi Pirlo yönetiminde kulüp tarihinin yenilmezlik rekorunu da kırmış oldu. dokuz maça çıkardılar yenilmezliklerini. Antalyaspor evinde Kayserispor'u dört sıfır gibi farklı bir skorla yendi. Ankaragücü Alanyaspor'u iki sıfır yendi. İstanbulspor ise Sivasspor'u sahasında üç sıfır mağlup etti. Düşme hattı açısından kritik bir galibiyet aldı İstanbulspor. Hatayspor'un Gaziantep F K'nın deprem felaketi nedeniyle ligden çekildiklerini hatırlatalım ve bir daha Fenerbahçe'nin de haftayı bay geçtiğini belirtelim. Böylelikle Konyaspor ve Ümraniyespor'da haftayı galibiyetle kapatmış oldular. Konyaspor'da yeni hocasıyla uzun süredir kazanamıyordu ve ilk galibiyetini hükmen skorla almış oldu. Puan durumu ekranlara gelsin. Puan durumunda Galatasaray altmış puanla zirvede yer alıyor. Fenerbahçe bir maçı eksik elli bir puanla ikinci. Beşiktaş kırk altı puanla üçüncü. Adana Demirspor kırk iki puanla dördüncü. Trabzonspor kırk bir puanla beşinci. Başakşehir kırk puanla altıncı. Kayserispor otuz beş puanla yedinci. Konyaspor otuz bir puanla sekizinci. Karagümrük otuz puanla dokuzuncu. yirmi sekiz puanla iki takımdan Antalyaspor onuncu. Alanyaspor on birinci. yirmi beş puanlı üç takımdan Gaziantep F K ligden çekildiğini söylemiştik on ikinci. Ankaragücü on üçüncü. Kasımpaşa ise on dördüncü sırada yer alıyor. yirmi dört puanlı Sivasspor on beşinci. Aynı puandaki İstanbulspor on altıncı. yirmi üç puanlı iki takımdan Giresunspor on yedinci. Ligden çekilen Hatayspor on sekizinci ve Ümraniyespor yirmi bir puanla on dokuzuncu Ve son sırada bulunuyor. Haftanın on biri ile devam edelim. Süper Lig'de yirmi beşinci haftanın on birinde kalede Ankaragücü'nden Gökhan var. Savunmada İstanbulspor'dan Doğaney, Trabzonspor'dan Hugo, Antalyaspor'dan Emrecan ve Galatasaray'dan Adekugbe yer alıyor. Orta alanda İstanbulspor'dan Lokilo, Beşiktaş'tan Gedson, Galatasaray'dan Zaniolo ve Trabzonspor'dan Visca var. Hücum hattında ise Beşiktaş'ın golcüsü Aboubakar ve Antalyaspor'un skorer ismi Haji Wright yer alıyor. Gol krallığıyla devam edelim. Gol krallığında Fenerbahçe'nin golcüsü Enner Valencia uzun süredir zirvedeki yerini koruyor. Ekvadorlu futbolcu yirmi üç gole imza attı yirmi maçta. Onu Karagümrük'ten Borini takip ediyor on dört golle. Diagne yine takım arkadaşı aynı sayıdaki golle üçüncü sırada bulunuyor. Antalyaspor'dan Haji Wright on iki golle dördüncü. Fenerbahçe'den Batshuayi on golle beşinci. Aynı goldeki Umut Nayir altıncı. Ümraniyespor'dan. İstanbulspor'dan Etemi yine aynı golle yedinci. dokuz gollü üç isimden Icardi sekizinci. Cenk Tosun dokuzuncu ve Giresunspor'dan Bayiç onuncu sırada. Asist krallığında ise Karagümrük'ten Borini dokuz asistle zirvedeki yerini koruyor. yirmi altıncı haftanın programıyla noktalayalım. Süper Lig'de yirmi altıncı hafta on yedi Mart Cuma günü saat yirmide Konyaspor Galatasaray maçıyla başlayacak. on sekiz Mart Cumartesi saat on üç otuz Kasımpaşa Ümraniyespor mücadelesi var. Saat on altıda Adana Demirspor Antalyaspor'u konuk edecek. on dokuzda ise Beşiktaş İstanbulspor'u ağırlayacak. on dokuz Mart Pazar günü üç maçla haftayı noktalayacağız. Saat on altıda Sivasspor Ankaragücü'nü, Fatih Karagümrük ise Başakşehir'i konuk edecek. Saat on dokuzda ise Alanyaspor Fenerbahçe maçları oynanacak. Giresunspor bu haftayı bay geçecek. Trabzon'la Kayserispor ise Hatayspor ve Gaziantepspor'un ligden çekilmesi nedeniyle yirmi altıncı haftada hükmen galip ilan edilecek. Süper Lig'de haftanın panoramasıyla karşınızdaydık. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.